Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Nasılsınız hanımlar? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Çok şükür diyelim. Bugün sizlerle beraber Instagram'dan gelen bir takipçimin isteği üzerine bir eşarp motifi yapacağız. Motifimizin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz ve abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer sevinirim. Evet, söylediğim gibi bugün bir motif denememiz, çalışmamız olacak. Motifimizi yapamadan önce bir tane şöyle bir tığ kullanıyoruz. Ucunun kalınlığı, inceliği bizi önemli değil. Biz şu arka kısmını kullanacağız motifimizin ortası için. İpimiz, iğnemiz ve makasımız, çakmağımız burada hazır. Hemen motifi şöyle bir tanesini ben hazırladım kendim. Onu bir göstereyim size. Daha sonra da birlikte bir tane daha çalışma yapacağız inşallah. Şöyle bir motifti. Hatta bunun bir tanesi üstünde bir tanesi yoktu. Ben hani eşit olsun diye bu motifi koydum. Tabi sizler de ister yaparsınız ister yapmazsınız arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Motifimizi şuraya koyalım, yine de görün orada. Ve motifimize başlayalım. Bir miktar ipimi ayarlayıp kestim. Daha sonra tığıma şu şekilde ipimi koyuyorum. İğnemi de şu şekilde koydum. Ve tığımda duran ipimi şu şekilde 2, 3 ve 4. 4 kere sardım. 4 kere sardıktan sonra çıktı bir tanesi. Şöyle elimizle sıkıca tutalım. 4 kere sardıktan sonra iğnemden geçiriyorum. Görüyorsunuz. Ve iğnemin arkasında takılı olan iki katlı ipimi de şu şekilde yapıyorum. Ve buraya bir tane göbek oluşturuyorum. Çıkartalım iğnemizden. Elimizle beraber şu ipimizi şöyle tutuyoruz. Göbeğimizi gördünüz. Ve buraya iki tane zürafa ile başlıyoruz. 1, 2. İpi başa attım. Geldim. Hemen yanlardan artırmamı yapıyorum. Motif küçük olduğu için göbeği ilk başlarda biraz elimizden kayabiliyor. 2, 3. Tekrar ipimi attım. Yine yanlardan artırıyorum. 1 2 3 4. Görüyorsunuz sayım 4 oldu. Tekrar ipimi attım. Şöyle bir ip atıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5'e kadar artırdıktan sonra şimdi eksiltme işlemine geçeceğiz. Artık yan taraftaki zürafama batmıyorum. Direkt yanındaki zürafama batıyorum. 1 2 3 ve 4. Tekrar ip attım ve geliyorum. 1 2 3. Sayım 3 oldu. Tekrar başına geliyorum. İp attım. 1 2. Yine ip atıp başa geldim. Ve 1. Bu şekilde birinci yaprağım tamamlanmış oldu. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Şu şekilde nasıl net göstereceğimi bilemedim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde birinci yaprağımız tamamlandı. Şurada görmüş olduğunuz göbek üzerine aynı şekilde 2 ile başlayıp 5'e kadar artıracağımız 3 yaprak daha yapacağız. Toplamda 4 tane yaprağımız olacak. Ben onları yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu şekilde 4 tane diğer yapraklarımızı da yapmış olduk. Kenarına gitmeden önce şu uçlarına çok hafiften bir çakmak ısı gösterirsek şu tüylenmeler ortadan kalkar. Normalde ben iğne oyasında çok çakmak kullanmıyorum. Kullanma taraftarı da değilim. Kara kara uçlarının yanmasını sevmiyorum. Ama bunun şimdi etrafına kenar gideceğimiz için bir tık bir ateş gösteriyoruz. Evet, şimdi kenarının rengine gelelim. Hemen şuradan ipimi tutturuyorum. Şuradan her deliğe batacak şekilde etrafına kontür geçiyorum. Bu tohumu ya da etrafını renk tonlaması olarak da yapabilirsiniz. Ya da ortasındaki tohumu ayrıyeten sarı ya da istediğiniz gibi bir renklendirme de yapabilirsiniz. Bana gelen model bu tarzdı. Ben o yüzden hani arkadaşın isteği üzerine olduğu için de aynı şekilde yapmaya çalıştım. Tabi bu renklendirme size kalmış bir şey. Tepeye geldim. Her zürafanın içerisine bir tane batıyordum ama tepenin sivri olması açısından tepeye bir kez daha batıyorum. Yani tepeye iki tane batmış oluyoruz. Şu şekilde. Şimdi hemen aşağıya inişini yapıyorum. Şöyle geleyim. Evet. Birinci yaprağımızın kontür işlemi tamam. İkinciye geçerken yine aynı şekilde şu tabandaki ilk zürafanın içerisine batıyorum. Bunu da aynı şekilde 4 tane yaprağın etrafını bu şekilde kontürünü geçiyoruz.
Hemen onu da yapıp geleyim. Çok zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden hızlandırılmış bir şekilde arka tarafta yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıya geldim. Hiç buradaki bu kontur geçtiğim ipimi koparmadım. İpimi koparmadım. Hemen şuradan ortadan geldim ve buraya damarlarımızı da atıyoruz. Hiç ipimizi kopartmadan şu şekilde tekrar bu yan taraftakinin ortasından batıyorum. Aynı şekilde bu damarlarımızı da yapıyoruz. Şunu üstüne geldi, düzeltelim hemen. Diğer yaprağımın da aynı şekilde. Ve son yaprağım ortasından giriyorum. Şuradan ve tekrar buradan da geldim. Evet, damarlarımızı da attık. Yavaş yavaş çiçeğimiz şekil almaya başladı. Yine buradaki ipimi koparmıyorum. Çok düğüm olması hoş bir şey değil iğne oyasında zaten. Ne kadar yapabilirsek o kadar iyi. O yüzden bu etrafını geçeceğimiz kontur ipinin uzun takın. Şimdi buradan battım. Şuradan da tekrar çıkamadım. Şuradan battım. Şuradan da yine aynı yakınında bir delikten çıkmam lazım. Onu göstereyim hemen. Evet. Şimdi şu şekilde ipimi tuttum.
Tek katlı ipimi alıyorum ve artık sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 oldu. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. 30 tane yaptım. İpimi çekiyorum artık. Yavaş yavaş bunu iğnemden aktaracağım. Çektim. Elimle düzeltiyorum ve yuvarlak halkamı oluşturuyorum. Tekrar şuraya ucunun bir olduğu yere batıyorum. Elimle bir şekil veriyorum. Yuvarlak halini veriyorum ve daha sonra bunu buraya dikeceğim. Şuradan battım. Ortasından tekrar aşağıdan çıkıyorum ve motifimin ortasından yapıyorum. Evet, bu orta kısmını da bu şekilde yapıyoruz. Ben burayı da kesmiyorum. Bu kalan ipimle de, uzun ipimle de bunu istediğiniz şekilde eşarbınıza monteleyebilirsiniz. Bunu şimdi böyle bırakalım. Tohumumuzu da yaptık. Onu da gösterdim. Şimdi gelelim yeşil yaprak kısmına. Yeşil ipimizi takalım hemen. Evet, yeşil ipimi taktım geldim. Şimdi şuradan sayalım. Tepedeki 1, 2, 3, 4, 5. zürafama ipimi tutturuyorum. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. zürafama küçük bir ip atıp burada bir köprü oluşturuyoruz. Şu şekilde köprümüzü oluşturduk. Geriye geldim. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. İp atıp başa geldim.
1, 2 ve 3. Tekrar ip attım. Başa geldim. 1, 2, 3, 4. Artık kesme işlemine başlıyorum. 1, 2, 3. Başa geldim. 1, 2. Tekrar başa geldim. Ve yaprağım bu şekilde hazır. İstersen bunu burada kopartabilirim ya da kopartmak istemiyorsam eğer şu şekilde bir ip yapıp aşağıya direkt inebilirsiniz. Bakın indiğiniz zaman da arkada kalıyor zaten. Orada kestiniz mi yoksa aşağıya mı indiniz belli değil. Aynı yaprağımdan bir tane daha buraya yapıyorum. Bu arada beni sizler de Sevda Sevda Tapramoz olaraktan Instagram'da takip edebilirsiniz. Bu arkadaşım gibi sizler de anlatmamı istediğiniz herhangi bir model, çiçek, motif, herhangi bir şey yapamıyorsanız, tarifini istiyorsanız bana resim olarak mesaj atarsanız elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışırım ben de. 2, 3, 4. 3 oldu.
Buraya tepeye geldim ve burada artık bitiriyorum. Evet, yapraklı kısmımız da bu şekilde hazır. Şimdi bir tane de şu üstündeki sekmeni yapalım. Onun için de krem rengi ipimi takıyorum hemen. Motiflerin sayılarında oynama yapabilirsiniz. Artırabilirsiniz daha fazla ya da daha küçük sayılarda da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi bunlar sizin isteğinize bağlı, hayal gücünüze bağlı şeyler. Aynı şekilde buradan köprü attım. Bunun içerisine bir tane düz sık iğne batıyorum. 1 2. 1 2 ve 3. Bunu hemen bir sayı daha küçültüyoruz ve bunu üçlü yapıyorum. 1 2 İp atıp tekrar başa geldim. 1 buraya da tepeye geldim. 1. Evet, bu şekilde burada görüyorsunuz. Bu yeşil kısımda böyle, siz de isterseniz buraya burada modelde olduğu gibi bir kat daha gidebilirsiniz. Bugünkü modelimiz böyleydi arkadaşlar. Bir takipçim istemişti. Onun isteği üzerine ben de elimden geldiğince anlatmaya, hazırlamaya çalıştım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hoşça kalın.